Bugün Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Size sigaranın cildimize verdiği zararlardan bahsetmek istiyorum. Yaşlanma belirtilerinin en başında kırışıklıklar gelir ve sigara kırışıklığı artırıcı etkiye sahiptir. Bunu nasıl yapar? Bir, nikotinin diüretik etkisiyle cildi kurutur, vücudumuzdan su atar ve kırışıklıkları artırır. Bir de metalloproteinaz denilen bir enzim var. Bu enzim de kolajenin parçalanmasına sebep olan bir enzim. Sigara bu enzim aktivitesini de arttırıcı bir güce sahip. O sebeple sigara kullananlar, özellikle 5 yıl üzerinde bir paket kullanmış insanların kırışıklıklarının arttığı, ciltlerin canlılığının azaldığı, gözeneklerinin genişlediği, renginin değiştiği, dudak üzerinde barkod çizgilerinin belirginleştiği, cilt renginin sarıdan griye doğru değiştiği ve parlaklığının azaldığı, erken yaşta yaşlı görünümünün arttığını gözlemlemekteyiz. Sigarayı bırakırsanız 2 saat içinde vücudumuz nikotini atmaya başlıyor. 6 saat içinde nabız ve tansiyonda düzelmeler görülüyor. 12 saat sonra karbondioksitin vücuttan atılımı hızlanıyor ve akciğerleriniz rahatlıyor. 2 gün sonra tat ve koku normale dönmeye başlıyor. 2 ile 12 hafta arasında kan dolaşımınız rahatlıyor. Bu sayede daha rahat koşabiliyor, yürüyebiliyor, merdiven çıkabiliyor ve doğa sporlarını yapabiliyor oluyorsunuz. 3 ila 9 hafta içinde öksürük, balgam gibi şikayetleriniz, akciğer sorunlarınızın hafiflediğini hissediyorsunuz. 5 yıl içinde kalp krizi geçirme riskiniz yarı yarıya azalıyor. 10 yıl içinde akciğer kanseri olma riskiniz %50 azalmış oluyor. Yani sigara insan hayatında olmaması gereken legal bir zehirdir.